Selam arkadaşlar. Bugün harika, çok hızlı bir bisiklet yarışı oyunu oynayacağız. Çok hızlı diyorum çünkü gerçekten ilk seviyede olmama rağmen bayağı hızlı bir yarış oyunu bu. Evet, gördüğünüz gibi diğer oyunlardan çok farklı. Bir sürü engel var. O engelleri aşıp finale gitmemiz lazım. Bize verilen görevleri yerine getirerek. Bu arada lütfen kanalıma abone olun. Çünkü kanalıma her gün yeni bir oyun videosu yüklüyorum. Ayrıca yorumlarda da hangi oyunu istiyorsanız söyleyin. Onu da oynarım arkadaşlar. Evet, altınları topluyoruz. Size demiştim çok hızlı ve bu ilk seviye olmasına rağmen çok hızlı. Ay, hoplayacaktım, olmadı. Hemen köprüden geçelim. Sağ. Ay, bayağı karıştırdım bakın. <laughs> Bu tarz oyunlar hep birbirine benziyor. Evet ama bu hepsinden daha hızlı olduğu için. Ay, alamıyorum hiçbir şey. Konuşurken <laughs> konsantre olamıyorum. En iyisi susmak sanırım. Hop. Şunu alalım. Şu çarpı 2 gücü de aldık. Ay, orada inmem lazımdı ya. Neyse, bir daha başlatıyorum. Hemen. Bakalım ödülümüz neymiş. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Altınları toplayalım ki bisikletimizi yükseltebilelim. Daha iyi bisikletler de var. Şunun içine girelim. Aranızda böyle bisiklet süren var mı acaba? Ben hayatta süremem böyle bir trafikte bu kadar engel. Hop. Evet. Uuu, gördünüz mü? Uçuyoruz arkadaşlar. Evet, şunları ay toplayamadım. Eğilelim, eğilelim. Daha çok zor engeller çıkacak karşımıza. Şunu alalım. Ay ya, olamaz ya. Böyle arda arda ödül verince arkadaşlar ben bir <laughs> şaşırıyorum. Ama kendi skorumuzu kuracağız. Kendi skorumu kıracağım arkadaşlar. En yüksek puanı yapıp öyle kapatacağım oyunu. Evet. Devam ediyoruz. Atla bakalım.
Hop uçalım hadi. Ama çok eğlenceli olur ya böyle kullanabilsek, değil mi? Şuraya çıkalım. Hemen mıknatısımızı aldık. Kar başladı arkadaşlar. Oo, arabalar. Bakın demiştim çok zorlaşacak diye. Zaten zor da iyice zorlaşıyor arkadaşlar. Şunu alalım. Ay baya baya hızlandı. Ne yapacağımı şaşırdım şu anda. Son anda kurtulduk. Hop. Evet. Eğilelim. Bayağı dikkat isteyen bir oyun çünkü o kadar fazla engel var ki ve aşırı hızlı arkadaşlar. Hemen şuradan atlayalım. Aslında altını çok umursamıyorum. Yani ilerlemem yeter bence. Hop. Evet. Uuu, gene uçuyoruz arkadaşlar. Bence kendi rekorumuzu kırdık bile. Çünkü daha önce bu kadar ilerlememiştim. Evet, sağa gidelim. Yukarı çıkalım buradan. Hadi bakalım. Hop. Kartımız... Ay, yanıyordum. Arkadaşlar yalnız bayağı ilerledik değil mi? Konsantre olunca. Evet, mıknatısımızı da aldık. Şu çarpı 2 gücü de aldık. Evet, kartımızı aldık yine. Oo, çok hızlandı. Arkadaşlar o kadar zorlanıyorum ki şu anda. Ama çok iyi gidiyoruz.
Hadi bakalım. Uuu. Evet, yine uçacağız arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Keşke oyun sonuna kadar böyle gidebilsek. İndik. Ya çok hızlı. Arkadaşlar bu oyundan sonra videoyu kapatacağım. Lütfen kanalıma abone olun. Ay çok kötü çarptık arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atın. Hoşça kalın.